Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber de 456 yani Gihun'a benzemeye çalışıyoruz.
Kerem bekliyorsun. Doğru iyi. Ne oluyor burada? Kargaşa ne böyle?
Şimdi kameranın önüne geldik.
Korumaları dövüyorlar.
Buradan bir fotoğraf çektik.
Hemen yukarı çıkmam lazım. Allah'ım ne olursun fakire bir şey olmamış burada. Hızlıca yukarı çıkmam lazım. Fakire bir şey oldu mu acaba?
Şu anda Gihun'un ben neresine benziyorum biliyor musun?
Ne yapacaksın oğlum?
Eski haline benzemiyorum. Böyle kıvırcık saçlı olanına
Niye neden kim alacak söyle bakayım.
Asansörle çıkayım.
benzemiyorum. Kendisi böyle patlama oyununda değişiyor ya.
Olamaz. Hayır. Durum çok kötü. Çabuk çabuk şuradan çıkartayım şunları ben.
Öylesine benziyorum bir tek.
Yukarı çıkıp fakiri kurtarmam lazım.
Bakın ne yaptım.
Kesin başı belada fakir.
Aç başına. Boyundan büyük işlere kalkışıyorsun. Ne olacak şimdi? Kendin işte kazandın fakir. Yani buradan çıkışın yok. Onu unut bir kere.
Oyuncu 456.
Nereye Bunun sana bir hıyarı olması lazım.
Elendi.
Ama sen kurmadın. O adamlarımı öldürdün. Mekanımı bastın. Benim arkadaşlarımı öldürdün.
Nerede benim karım burada?
Patlama oyununda da böyle yapıyor.
Olamaz.
Ne oldu şimdi? Sen de öleceksin.
İşte geldim fakir. Hı, olamaz fakir.
Patlama oyununda böyle yapıyor.
Dur. Yanı kalkarsan fakir ölür, anladın mı?
İşte böyle
Yapma. Lütfen yapma. Dur tamam tamam gelmiyorum. Lütfen bir şey yapma. Bırak fakiri.
tam da tamına atlışı böyle.
Başkanlık yapmaya çalışırsan fakiri öldürürüm, sen de ölürsün. Anladın mı beni?
Şimdi bir ayak.
Bir şey yapma dur lütfen. Anlaşabilir. Arkamda bir şey yaparsanız yemin buradan çıkamazsınız. Arkamda bir dünya polis var. Binaya girmek için emir bekliyorlar. Durun sessiz durun. Gelir anlaşma yapalım. Bu işi anlaşarak çözebiliriz.
Ya, sen ne kadar olduğumu mu sanıyorsun?
Kerem komiser lütfen her dediklerini yap.
Silahını alın şunu.
Bir Gihun'un kurabiye kırma oyunundakini benzeteceğiz.
Tamam patron. Aldım silahımı. Ne istiyorsunuz? Öldürecek misiniz bizi? Bu binadan çıkamazsınız.
Hayır, sizinle bir anlaşma yapacağız.
Şöyle sap gibi bir şey yok mu lan?
Şehrin başkanlığını bana devredecek.
Aha. Ha ben buldum.
Hayır asla. Kerem komiser yap dediklerini. Görmüyor musun halimi? Kafama silah dayıyorlar.
Kolunu kıracağız.
Anca başkanlığı devrettikten sonra buradan çıkabilirsiniz.
Tamam tamam dediğiniz gibi olsun. Kerem komiser şu arkandaki kapıyı aç. Orada bir belge olacak. O belgeyi getir buraya. Hemen imzalayacağım. Tamam fakir şurada mı? Evet başkanlık belgesi orada. Kapının şifresi 953574. Tamam açıyorum kapıyı. Belgeyi getiriyorum hemen.
Ne sandın?
Aferin, işte böyle. Doğru olanı yapıyorsunuz.
Aha buldum.
İşte başkanlık belgesi burada.
Buldum. Savaşçı.
Al bu kalemi, imzala şu kağıdı.
Ucu.
İşte getirdim.
Bakın öyle. <laughs>
Fakir emin misin imzalayacak mısın?
Şimdi de arkadaşlar kıvırcık şeyin yapacağız şöyle.
Durun.
Ben de.
Bakın izleyin.
İmzaladım. Tamamdır. Yeni başkan artık
Tarak.
Siz de durun bırakın bizi.
yapacağız.
Merak etme. Hepiniz aşağı gidin. Bırak olacak yer değil. Kapıyı açın aşağı gittiniz. Merak ederim.
Tamam tamam gidin hadi.
Hadi beyler hadi.
Savaş uçağımın koluna ne olmuş lan?
Yavaş yavaş terk edelim burayı.
Ulan aşağıda polisler bekliyor.
Pervane gibi.
Nereye gidebilecektik?
<sighs> Çok rahatlatıyor ya.
Güle güle giden de kaçtı.
Bakın bakın.
Patron aşağıda polisler bekliyor. Ne yapıyorsun şimdi patron? İşte gittiler. Polisler beni duyuyor musunuz?
Aha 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 aha. That's değil.
Hazır olun, yakalayın onları.
Nasıl değil?
Merak etmeyin.
Güzel. Hadi fakir biz hemen aşağı inelim çabuk.
Savaş uçağı kırıldı.
Tamam tamam hadi.
İşte geliyorlar. Asansörün kapısı açıldı. Hazır olun. Hadi beyler.
Savaş uçağımız kırıldı.
Sakın kaldırın elleri çabuk.
Ucu kaldı.
Sakın sakın kıpırdamayın.
İşte ne yapacağız? Polisler tutuklayın onları çabuk.
Hayır, bizi tutuklayamazsınız.
Evet, kafama silah dayadılar. Zorla imzalattılar.
Bakayım şu kağıda bir. Evet, gerçekten kağıt imzalı. Fakir Bey imzalamış. Maalesef yeni başkan o.
Hayır, anlamıyorum. Zorla imzalattılar.
Yok, zorla imzalatmadık, yalan söylüyor. Fakir kendisi isteyerek imzaladı.
Gerçekten zorla imzalattılar.
Bakın zorla veya değil, o kağıt imzalanmış. Yeni başkanımız Çakır Bey. Her ne kadar Fakir Bey'in yanında olsam da kanunlara uymak zorundayım.
Bir kaykay süresi. Aha bak kaykay.
Tutuklayın onları. Duydunuz arkadaşlar, Çakır Bey ve Kerem Komiser.
Gitti bakın kaykaycı.
Başkanın emriyle tutuklusunuz.
Allah.
Hata yapıyorsunuz, yapmayın.
Kaykaycı.
Fakir Bey, bu kağıt çok güvenli bir odada korunuyordu. Neden çıkarttınız bu kağıdı? Başkan olurken ettiğiniz yeminleri çabuk unutmuşsunuz. Nasıl bir zor durumda kalırsanız kalın o kağıt odasından çıkmamalıydı. Sizin hatanız Fakir Bey. Kurallarım geçerli. Hadi tutuklayın.
Şöyle, tutuklusun fakir. Kerem komiser, üzgünüm. Başkanı duydu. Ulan hepiniz ne çok değişiyorsunuz be. Soracağım ben size. Hepinize soracağım bu meseleyi. Kerem komiser, başkanı zorundayım.
Arkadaşlar. <laughs> Şimdi
Polisler, Kerem fakir, dikkatli olun.
333 bırak beni.
Merak etmeyin merak
Steve.
Tamam, bundan sonra eğer polisler isteyen birileri olursa gözünün yaşına bak.
Steve. Ay. Ay.
Tutuklayın.
Ay.
Kerem'in ailesi ya da onların yakınları. Bir de bunları hapisten kaçırmak ister, kurtarmak ister. Eğer ki böyle bir şey olursa direkt onları da tutuklayın.
Böyle arkadaşlar.
Merak etmeyin başkanım. Artık bizim kurallarımız geçerli.
Hani bak işte. Bak bebek böyle.
Bizi tuzağa düşürdü. Sana demiştim, imzalama demiştim.
Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar böyle?
Tamam be Kerem komiser. Tek zaten.
Biz ateist.
Onları hadi oğlum sahneye.
Biz insan. İnsan.
Kurallar sizi arkamdan gelin gidiyoruz.
Ulan kanka bak.
Artık bu gökdelen de bize ait.
Arkadaşlar ben cennete gidiyorum.
O kağıdı imzalamamalıydı. Başkanın emri
Bay bay. Arkadaşlar ben cennete gidiyorum. Görüşürüz.